Seyirciler işte Seyit Ali ile Yakup kavga ediyor. İşte programımız burası. Allah'ım.
Yakup lan.
Ahmet.
Yakup ölmüş.
Ahmet.
Yakup ölmüş sayın seyirciler ama Ahmet çok pis bir dövüş yaptılar. İkisi de öldü. Yani
Yakup hayatında kaybetti.
Yakup hayatını kaybetti. Ağzına sıçacağım bu Yakup öldüreni. Allah ağzına sıçacağım. Arkadaşlar Yakup'u öldüren bu çocuk.
Şeytanın aziz. Yakup ölmüş. Sen Ahmet olmuş. Namaz kıl.
Ya ne vuruyorsun?
Bana ne? Sayın seyirciler şu an Seyit, Yakup, Ahmet.
Ya ben
4.6'da
Ben yoruldum.
Yani Ahmet değil, Seyit'le Yakup 4.6'da depremde evleri düştü, hayatını kaybettiler. Sayın seyirciler götüren çok güzel.
İşte kontrolümüz burası.
Evet işte.
Aa, böyle de ki. Ya vursun.
Beyler deprem oluyor. Ölün.
Deprem oluyor. Ölün ölün Yakup öl Yakup. Öldü sakın düşünmesene.
Ben ölmedim. Ben tövbe estağfurullah, beni niye vuruyorsun?
Allah başlar deprem oluyor. Allah başlar.
Ölüyor.
Ay ölüyorum.
Ben ölmüyorum çünkü.
Seyirciler, seyirci kontrolümüz kontrolümüz. Hey beyefendi uyan.
Hamam sınıfını çekiyoruz. Şu anda hamam sınıfını göstereceğiz. Bu da küçük kardeşimiz. O da hayatı.
Haberci.
Haber sondur. Sen haber son de.
Bu da küçüktür.
Haber son de Seyit Ali.
Haber son.
Bilmiyorsa bilme haber. Kemal Suna ne yapıyorsun?
İyiyim.
Hoca, hocamız değilsin sen, kelsin kel. Ama
Halit Akçatepe ne yapıyorsun?
Mahmut Hoca burada bizi vuramaz ki. Aa, Mahmut Hoca geliyor.
Aha, ulan hayat geldi. Ulan hayat geldi.
Ulan hayır.
Düdük ne? Min da. Dur Sabah sen Hababam sınıfını Fenerbahçe maça git.
Gidiyorum. Anam sınıfın Fenerbahçe şeylerine girdim. Takımlarına bak. Ama sınıfın Fenerbahçe.
Mahmut Hoca Beşiktaş.
Sudan'da bile hayattır.
Ben bunu çekiyorum anne.
Sudan'da.
Sonra çek.
Du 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 du. Lan! Bırak lan!
Ver ver, hayır hayır hayır. Hayır.
Terbiyesiz.
Artık beni bırak, ben çekeyim. Anne diyorsun. Anne diyorsun.
Dur dur dur.
Anne diyorsun.
Dur dur lan.